Mülkünüzü pazarlayacak gayrimenkul danışmanı seçerken dikkat etmeniz gereken üç madde. bir. Eğer bu kişinin güçlü bir online varlığı yoksa, Instagram, YouTube gibi kanalları aktif bir şekilde kullanmıyorsa, sosyal medyanın gücüyle mülkünüzü parlatamıyorsa burada bir duraksamak gerekir. Artık devir sosyal medya ve görsellik devri. Eğer danışmanınız bu çağa ayak uyduramıyorsa maalesef portföyünüz yarışa bir iki sayı geriden başlayacaktır. iki. Eğer gayrimenkul danışmanınız yüzde iki artı K D V hizmet bedelinden indirim yapıyorsa bu noktada alarm çanları çalmalı. Çünkü daha kendi yasal hakkını savunamayan bir danışman sizin evinize ciddi bir teklif geldiğinde milyonların söz konusu olduğu stresli bir pazarlık durumunu nasıl yönetecektir? Burada sizin hakkınızı nasıl savunacaktır? Bu son derece ciddi bir soru işaretidir. üç. Mülkünüzün fiyatını belirlerken o mülke spesifik olarak hazırlanmış bir reel piyasa analizi sunmuyorsa, yani piyasa verilerini araştırmadan mülkünüze biçtiğiniz fiyatı direkt kabul ediyorsa, belki yüksek olmasına rağmen kabul ediyorsa, inanın bu sonrasında size daha fazla para ve daha fazla zaman kaybettirecek çok büyük bir problemdir. Siz de eğer mülkünüzü değerlendirmek ve satmayı düşünüyorsanız ofisimize gelin ve en kısa sürede sizinle birlikte çalışmaya başlayalım.